Yine dönüyorsun ya götü boklu Nita. Yine dönüyorsun. Daha kostümün yok, bir şeyin yok.
Ha.
Sadece Nita'yı maxladı kesin.
Hmm.
Aa.
Norbi bok. Kız olsam sana veririm Hyra. İstemem, sağ ol.
Eray.
Mikail yürü git, kimse seni istemiyor.
1000 kupa. Ha?
Biri demiş Hyra böyle devam ederse yayından çıkıyorum. Kimse seni istemiyor. Mikail git buradan. Boş yapma. Saçma sapan şeyler söyleme. Bir şey bilmiyorsun. Boş boş konuşuyorsun. Çukur Music gerizekalı.
<chuckles>